Yarışlarımız oldu. Gayet güzel ve zorlu bir e, yarış PalanEkstrem. Burada olduğum için çok memnunum. Bugün de bir yarışımız var ve heyecanlıyız. Bakalım bizi neler bekliyor.
Dünden beri Oltu'nun güzelliklerini zaten gösteriyoruz, bahsetmiyoruz arkadaşlara. Dün akşam cağ kebabı ısmarladık. Bugün de yöresel ürünlerimizle kahvaltı veriyoruz arkadaşlara. Afiyet olsun. Biraz sonra onlarla beraber yukarıda dağda bisiklet binmeyeceğim ama uçacağım herhalde büyük ihtimalle.
PalanEkstrem'in üçüncü gün etabında ilçemizde spor severleri ağırlamanın onurunu yaşıyoruz. İlçemizin tanıtımında kültürel, spor ve doğa turizmini de tanıtmış olacağız. Biz sadece burada bir sportif faaliyet değil, aynı zamanda kültürel elçiliğini de yapmış olmanın gururunu yaşıyoruz. Dün Şendurak Göletimizde muazzam bir yarışma gerçekleşti. Arkadaşlarımız kendileri sallarını yaparak göleti karşıdan karşıya geçmeye çalıştılar. Ve bugün de bisiklet etabıyla beraber Oltu etabımızı tamamlayıp Uzundere'ye doğru arkadaşlarımızı yolcu edeceğiz. Tüm spor severlerimize başarılar diliyorum.
Şu an Yaylacık ormanlarındayız. Üçüncü gündeyiz. Uzundere merkeze ineceğiz bisikletlerle. Toplam on dokuz kilometre bir inişimiz var. Bayağı bir dik, zorlu bir etap bizi bekliyor. Zaten çok yorulduk. Dün, ondan önceki gün bayağı zorlu etaplar vardı. Onları bitirdik ve bugün bisikletten sonra kano etapımız var. Birinci takım Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi.
Evet, şu anda Zoar Boğazı'na geldik. Buraya gelene kadar günlük rotalarımızda yaralananlar oldu, hasta olanlar oldu, sakatlananlar oldu ve şu ana kadar mücadelemiz son hızlı bir şekilde devam ediyor. Ve burada on dokuz kilometre zorlu bir mücadele bizi bekliyor. Rampalardan aşağı ineceğiz, keskin virajlardan döneceğiz, derelerden geçeceğiz, sulardan geçeceğiz, karanlık tünellerden geçeceğiz ve uzun dereye bağlanacağız. Ama hepimiz tek parça halinde aşağı inmeye çalışacağız. elli beş bisikletimizle beraber ne yapacağız? Zorlu bir mücadeleye giriyoruz. Takipte kalın, bizi takip edin.
Abi sen bu kadar nasıl geldin?
Çok zorlu bir yarıştı. Başlarken bu kadar kasılacağımı düşünmüyordum. Bu kadar zor olacağını düşünmemiştim. Takım arkadaşımla birlikte güzel çektik. Bazı yerlerde çok zorlandık. Kanomuz sürekli sol tarafa döndü. Bir şekilde uyumlu bir şekilde çalıştığımızı düşünüyorum ekip arkadaşımla. Birazcık zorlandık kanolarımız. Ben bir yerde düştüm, biraz full ıslandım. Ama onun dışında çok güzeldi. Bütün yarışmacılarımızı tebrik ediyorum bitiren.
PalanEkstrem bugün üçüncü gününde. Uzundere'deki etabımızı tamamlamak üzereyiz. Hem kano faaliyetimiz hem bisiklet faaliyetimiz vardı. Kazasız belasız şekilde bu iki etabı da tamamlamış oldu sporcularımız. Sporcularımıza başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.